Arkadaşlar kışlık marullarımızı bugün yerlerine hazırlayacağız. Hazırladıktan sonra ekimini küçük bir sera yapıyoruz arkadaşlar bunlara. Küçük naylonlarla sera yapıyoruz. Neden? Kış geliyor artık. Don olaylarında üzerini kapatacağız. Hava güzel olursa açarız. Ama kapalı tutulursa daha çabuk yetişir arkadaşlar. Yılbaşına nasipse marullarımızı yemeye başlarız arkadaşlar. Şimdi size bu yerlerinin hazırlanmışlarını göstereceğim. Nasıl hazırlanır? Hazırlandıktan sonra nasıl yapılır? Onları göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, görüyorsunuz. Setlerini de yaptık. Şimdi birazdan dikimini de göstereceğim size. Bu şekilde. Şöyle düzgün. Evet arkadaşlar, bu yerlerimiz hazır. Şimdi birazdan dikimine başlayacağız arkadaşlar. Fidanlarımızı görüyorsunuz. Fidanlarımız viyolle geldi arkadaşlar. Onun için bunlar güzel. Mantara karşı, her şeye karşı ilaçlı arkadaşlar. Onun için buradan alıyoruz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, sırayla ip çektik bunlara. Ekimini de gösteriyorum şimdi size arkadaşlar. Bak, bu şekilde 15 santim 20 santim arayla ektik arkadaşlar. Bunları damlama sistemlerimizde kuracağız arkadaşlar. Şey yapacağız. Şimdi ekilişini göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Seramızı bak görüyorsunuz yaptık arkadaşlar. Damlamalarımızı da çektik. Evet. Naylonunu kapatmadım daha. Şimdi bol bir su verdik. Şimdi bundan sonra suyunu çektikten sonra kapatırız. Onlar gelişmeye başlar arkadaşlar. Size yetiştiğinde göstereceğim arkadaşlar bunları. Nasıl yetişmiş, marullar nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz seramızı yaptık, naylonunu hazırladık bak. Naylonlar yanında hazır arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Evet.
Bu şekilde siz de yaparsanız arkadaşlar kışın C vitamini bol olarak yersiniz arkadaşlar. Seramızı yaptık. Naylonumuzu da çektik. Görüyorsunuz içinde marullarımız artık değişmeye başladı arkadaşlar. Evet. Seramız budur. Gerekirse açarız. Gerekirse kapatırız arkadaşlar. Evet. Size iyi günler. Evet arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.